Merhaba sevgili arkadaşlar. Mikroiktisat Tüketici Teorisi 3. ders videosuyla yeniden bir aradayız. Bu videomuzda tüketici dengesinin değişimine sebep olan etmenlerden bir malın fiyatının değişiminin yaratmış olduğu etkiyi birlikte inceleyeceğiz. İlk slaytımızda tüketici dengesindeki değişikliklerde X malının fiyatının düşmesine bağlı olarak var olan tüketici dengesi üzerine konuşacağız. Başlangıçta dengenin olduğu yeri şekil üzerinde göstermek gerekirse A noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Burada dikkat edilirse X malının fiyatındaki düşüş X ekseninde değişikliğe sebep olmuştur. Çünkü fiyatı düşen maldan daha fazla kullanılmaktadır. Burada Y ekseninde herhangi bir değişiklik yoktur. Çünkü Y malının fiyatı için sabit kabul etmekteyiz. Yeni denge noktasının A noktasından şurada gördüğünüz üzere B noktasına geçtiğini söylememiz yanlış olmayacaktır sevgili arkadaşlar. Böylece X malının fiyatındaki düşüşe bağlı olarak X malından kullanılan miktarın arttığını eksendeki değişiklikten görmekteyiz. Burada çok çok önemli bir tanımımız var. Bir malın fiyatının değişmesine bağlı olarak, düşmesine bağlı olarak oluşan yeni denge noktalarından geçen eğriye, ki şurada hemen görmekteyiz, fiyat tüketim eğrisi adı verilmektedir. Fiyat tüketim eğrisi bir malın fiyatının değişmesinden bağlı olarak ortaya çıkan eğridir. Hatırlanacağı üzere geçen bölümde gelir değişimlerine bağlı olarak elde ettiğimiz bir eğri daha vardı. Bu eğri de gelir tüketim eğrisiydi. Orada gelir değişimlerinin yarattığı yeni denge noktalarından geçen eğriye gelir tüketim eğrisi adını vermiştik. Arkadaşlar, fiyat tüketim eğrisi ile gelir tüketim eğrisini ayırabilmek için özellikle gelir tüketim eğrisinde iki eksende birden değişme olduğunu görmekteyiz. Ancak fiyat tüketim eğrisinde Y malının fiyatı sabit olduğundan dolayı Y malı Y ekseni üzerinde herhangi bir değişiklik yoktur. Değişiklik X malının fiyatı düştüğü için X ekseninde yaşanmaktadır. Ancak unutulmamalı ki her zaman X malının fiyatında değişiklik olmayabilir. Y malının fiyatında da değişiklikler olabilir. O zaman eksenler, eksen anlamında X malı sabit olacağı için Y ekseninde değişikliği konuşabilirdik. Aşağıya indiğimizde X malı için fiyatındaki değişmelere bağlı olarak bakın dikkat ederseniz A üssü noktası ve hemen şuradaki B noktasında B üssü noktası diyelim, B'nin yansıması. Bu noktalardan geçen negatif eğimli eğriye ise bireysel talep eğrisi adını vermekteyiz. Evet, oldukça önemli bir konu. Fiyat tüketim eğrisinden bireysel talep eğrileri elde edilmektedir sevgili arkadaşlar. Bakın görüldüğü üzere eğer fiyat tüketim eğrimiz pozitif eğimli ise, ki şeklimizde bunu görüyoruz. Fiyat tüketim eğrisinin pozitif eğimli olduğunu görüyoruz.
Bireysel talep eğrisinin esnekliği birden küçük olacaktır. Negatif eğimli bireysel talep eğrimizin esnekliği birden küçük olmalıdır. Bunun özel durumlarını bir sonraki slaytımızda tekrar ele alacağız. Fiyat tüketim eğrisi yatay eksene paralelse, fiyat tüketim eğrisi yatay eksene dikse ki bunlar oldukça önemli, karşımıza soru olarak gelebiliyor. Damgamızı vuralım kısmına baktığımızda Y malının fiyatı sabit iken X malının fiyatı düşerse bütçe doğrusunun x eksenini kestiği noktada sağa doğru hareketlenme ya da sağa doğru kayar olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat ederseniz bakın bu yer değişmeyi görmekteyiz. Bir malın fiyatı sürekli değişmesi durumunda ortaya çıkan noktaların geometrik yerine ise, ki az önce tanımlamıştık, burada tanımı bir daha veriyoruz, fiyat tüketim eğrisi adı verilir. Fiyat tüketim eğrilerindense bireysel talep eğrilerini elde etmekteyiz sevgili arkadaşlar. Sonraki slaytımızda fiyat tüketim eğrilerinin alabileceği şekiller üzerine, olasılıklar üzerine konuşuyoruz ya da onları anlatmaya çalışıyoruz. Görüldüğü üzere ilk bahsedeceğimiz şekilde fiyat tüketim eğrisinin negatif eğimli olduğunu söyleyebiliriz. Eğer ki fiyat tüketim eğrimiz negatif eğime sahipse çizilecek olan bireysel talep eğrisinin esnekliğinin birden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Eğer fiyat tüketim eğrimiz hemen yan tarafta olduğu gibi yatay eksene paralel ise bu sefer bireysel talep eğrisinin esnekliğinin 1 olduğunu söyleyebiliriz. Eğer fiyat tüketim eğrimiz bir sonraki örneğimizde yatay eksene dik ise bu sefer de bireysel talep eğrisinin esnekliğinin, ki hemen orada slaytımızda görüyorsunuz, 0 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman toparlarsak fiyat tüketim eğrimiz eğer negatif ise bireysel talep eğrimizin esnekliği birden büyüktür. Bir önceki slaytta bahsettiğimiz gibi fiyat tüketim eğrimiz pozitif eğime sahipse bu sefer bireysel talep eğrisinin esnekliği birden büyük, birden küçüktür. Eğer fiyat tüketim eğrimiz yatay eksene paralel ise, ki hemen burada slaytımızda örnek olarak görüyoruz, o zaman bireysel talep eğrimizin esnekliği 1'e eşittir. Ve son olarak fiyat tüketim eğrimizin yatay eksene dik olduğu durumda arkadaşlar bireysel talep eğrimizin esnekliği slaytımızda da verildiği gibi sıfırdır. Damgamızı vuralım kısmına geçildiğinde talebin fiyat esnekliği sonsuz ise fiyat tüketim eğrisi çizilemez. Oldukça önemli bir detaydır. Daha önce karşımıza KPSS alan iktisat sınavında çıkmıştı. Yeniden gelebilir arkadaşlar. Buradan hareketle biz bireysel talep eğrisini ya da Marshallgil ya da alışılmış ya da sıradan adı verilen talep eğrisini tanımlarsak bir malın farklı fiyatlardan tüketilen farklı miktarlardaki miktarlarını gösteren eğriye biz Marshallgil talep eğrisi adını vermekteyiz.
Bir sonraki slaytımızda fiyat değişiminin yarattığı etkilerden bahsetmekte. Fiyat değişiminin etkileri toplam etki adı verdiğimiz bir etkiden oluşuyor. Ancak bu toplam etki kendi içerisindeki, burada bahsedebiliriz. Hemen slaytımızda var. İkame etkisi ve gelir etkisine ayrılmaktadır. Peki nedir ikame ve gelir etkisi? Bunlara bakalım. İkame etkisi X malın ya da bir malın fiyatının düşmesi sonucu o maldan daha fazla tüketmeye sebep olan etkidir. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Bir malın fiyatı daha yüksekken tüketilen miktar diyelim ki belli miktarda ama fiyatı daha aşağıya düştüğünde, daha ucuzladığında biz o maldan daha fazla tüketmeye başlıyoruz. Bu durum etki anlamında baktığımızda bize ikame etkisini vermektedir. İkinci etkimiz gelir etkisidir. Gelir etkisinde yine malın fiyatının düşmesi sonucu bir reel gelir değişikliği yaşamaktayız ki artmakta olduğunu söyleyebiliriz. Tüketicinin bu reel gelir artışını ya o malda, burası çok önemli, ya da başka bir malda kullanması sonucu ortaya çıkan etkidir. İkame ve gelir etkisini ayırırken özellikle unutulmaması gereken yer, ikame etkisi X malının fiyatı düştüyse eğer yine X malı miktarında yaratılan artıştır. X malına karşı olan talep değişimidir. Ancak gelir etkisinde X malının fiyatı düşmesi sonucunda yaşanan bir reel gelir artışı var. Daha az para ödüyoruz X malını almak için. Bundan dolayı ortaya çıkan bu değişimin ya da bu fazlalığın ya X malına ya da başka bir Y ya da Z gibi başka bir mala kullanılmasıyla ortaya çıkmaktadır. İkame ve gelir etkisini bu şekilde ayrıştırabiliriz. O zaman bu ikisinin birlikte görüldüğü ya da ikisinin bir arada konuşulduğu etkiye toplam etki adını veriyoruz. Toplam etki, bir malın fiyatının düşmesi sonucu tüketilen mal miktarındaki değişime verilen isimdir sevgili arkadaşlar. Birazdan bunu özellikle Hicks analizi üzerinden konuşacağız. Hicks analizinin şöyle bir özelliği var. KPSS iktisat alan sınavında özellikle mikro konumuz için, ki mikrodan bahsediyoruz, Hicks ile ilgili sorunun gelmesi çok çok muhtemel arkadaşlar. Geçmiş yıllarda bunlarla ilgili sorular çok fazla karşımıza çıkmıştı. Bunun örneklerini 3. ve 4. videomuzun 3. ve 4. video derslerimizin soru çözümleri videosunda göreceğiz ki orada tekrar bu konuyu hatırlatmış olacağız. Hicks yaklaşımına bakarsak eğer, Hicks toplam etkiyi ayrıştırmakta, reel gelir artışını geri almak için kabul ettiği çizim analizi yaparken eski eş fayda eğrisine teğet, yeni bütçe doğrusuna paralel, burası önemli, hayali bir bütçe doğrusu çizildiğini kabul etmektedir sevgili arkadaşlar. Bunu tekrarlarsak Hicks analizinde vurgulanması gereken en önemli şey hayali bir bütçe doğrusu var. Bu bütçe doğrusu eski eş fayda eğrisine teğet, yeni bütçe doğrusuna paralel olarak çizilmelidir. Birazdan bahsedeceğimiz 3 özel durumda A noktasıyla hayali C noktamız arasında kalan mesafe ikame etkisini hep verecek. C noktasıyla, hayali C noktasıyla yeni denge noktamız olan B arasındaki mesafe ise gelir etkisini bize gösterecektir. Biz malların durumuna göre Hicks yaklaşımını bir sonraki slaytlarda değerlendireceğiz. O zaman A noktasıyla B noktası arasındaki mesafe ise toplam mesafe bize toplam etkiyi vermektedir sevgili arkadaşlar. İlk olarak inceleyeceğimiz grafikte başlangıçta kişinin A noktasında dengede olduğunu söyleyebiliriz. X malının fiyatının düşmesine bağlı olarak X malının fiyatını geriye çektik. Buna bağlı olarak denge noktasının B noktasına doğru yer değiştirdiğini görmekteyiz. Bakın dikkat ederseniz Y ekseninde bir değişiklik yok. A ile B arasındaki etki hemen burada gösterildiği gibi grafikte, daha doğrusu slaytımızda toplam etkiyi vermektedir. Toplam etkiyi ayrıştırabilmek için gelir ve ikame etkisi olmak üzere hayali bir bütçe doğrusu çiziyoruz. Tanımda verildiği gibi. Bu bütçe doğrusunun özelliği ki az önce bahsetmiştik, yeni bütçe doğrumuza paralel ancak eski eş fayda eğrisine tek bir noktada teğettir arkadaşlar ki bu da C noktası bizim hayali noktamız oluyor. Buna bağlı olarak XA ile XC arasındaki etki bize şurada yazıldığı gibi ikame etkisini verir. XC ile XB arasındaki mesafe ise ya da değişimse gelir etkisini verir. Biz biliyoruz ki ikame etkisiyle gelir etkisini topladığımda toplam etkiyi göstermekteyiz. Bu tip mallarda XA ile XC arasındaki ikame etkisi, XC ile XB arasındaki gelir etkisinin toplamı hemen aşağıda görüldüğü gibi mesafeyi toplam etki değişimini vermektedir sevgili arkadaşlar. Altındaki şekilde biz iki farklı talep üzerine konuşuyoruz. Bunlardan bir tanesi Hicksgil talep ki başlığımız ya da konumuzun başlığını oluşturuyor. Hemen yanında da Marshallgil talep vardır. Burada en önemli unutulmaması gereken nokta, Hicksgil talep çizilirken sadece ikame etkisi dikkate alınır sevgili arkadaşlar. Marshallgil talep çizilirken toplam etki dikkate alınmaktadır. Örneğin XA ile XC arasındaki mesafenin biz ikame etkisi olduğunu söylemiştik şekilde. Dikkat ederseniz bakın şu şekilde negatif eğime sahip sadece XA ile XC arasındaki değişimi gösteren talep eğrisi Hicksgil talep eğrisidir denilebilir. Eğer toplam etkiyi dikkate alıyorsa ki burada XA ile XB arasındaki mesafeydi. Biraz daha yatık olan negatif eğime yine sahip eğrimiz Marshallgil talep eğrisidir. Hem ikame hem de gelir etkisi negatif ise Bu tip mallara üstün mallar ya da normal mallar adını vermekteyiz. O zaman bu şekil üstün mallar ya da normal mallar için bahsedilecek olan ikame ya da gelir etkisi durumudur. Damgamızı vuralım kısmına baktığımızda Marshall talep eğrisi hem ikame hem de gelir etkisinden dolayı toplam etkiyi dikkate almaktadır. Çok önemli bir ayrım. Hicksgil talep eğrisi ise arkadaşlar sadece ikame etkisini dikkate almaktadır. Hicksgil taleple Marshallgil talep arasındaki temel farklılık bu şekilde gösterilebilir. Bir sonraki slaytımızda mal durumumuz ya da mal grubumuz değişmekte. Bakalım hangi tip mallarla karşı karşıyayız. Başlangıçta yine bir önceki slaytta konuştuğumuz gibi A noktasında dengedeyiz. A noktasında dengedeyken X malının fiyatının düşmesine bağlı olarak arkadaşlar yeni denge noktamız B noktası olmuştur. Buna göre XA ile XB arasındaki etkinin toplam etki olduğunu söyleyebiliriz. Hayali bütçe doğrumuzu çiziyoruz. Yeni bütçe doğrumuza paralel. Eski eş fayda eğrimizi tek bir noktada teğet olduğu nokta C noktası olarak karşımıza çıkıyor. C noktasından XC noktasını aşağıda elde ettik. Buna bağlı olarak bir önceki slaytımızda ya da en başta X'i anlatırken bahsettiğimiz gibi A ile C noktası arasındaki mesafenin ikame etkisinin olduğunu söylemiştik. XA ile XC arasındaki mesafeyi ikame etkisi olarak tanımladık. XC ile XB arasındaki etkenin ise arkadaşlar gelir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Alttaki çizimde biz Hicksgil talep eğrisinin sadece ikame etkisini dikkate alır olduğunu söylemiştik. Dikkat ederseniz negatif eğime sahip sadece ikame etkisini dikkate alan hemen şurada eğriye Hicksgil talep eğrisi adını vermekteyiz. Burada önemli bir farklılık var. Bir öncekinde toplam etkinin büyüklüğü daha farklıyken buradaki toplam etkinin daha küçük bir mesafeye sahip olduğunu söylüyoruz. Bakın bu durum Marshallgil talep eğrisinin daha dik çizilmesine sebep oluyor Hicksgil talep eğrisine göre. O zaman damgamızı vuralım kısmına baktığımızda ikame etkisi negatif, gelir etkisi pozitif ise bunlara düşük mal adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Düşük mallar için çizilebilecek olan Hicks analizi bu slaytımızda anlatılmakta. İkame etkisinin negatif olduğu üzerine biraz düşünmek. Neden negatif? Negatiflik nereden geliyor diye sorgularsak ki bir önceki slaytla da alakalıdır bu. X malının fiyatının düşmesi sadece X malının kullanılan miktarını arttırdığı için bakın fiyat düştü, kullanılan X malı arttı. Biz buna ikame etkisi adını veriyoruz ki en başta bunu konuşmuştuk. X malının fiyatının düşmesi reel gelirimizde Bir artış yapıyor. Reel gelirimizin artması kullanılan X malı miktarı için tekrar konuşuyoruz. Dikkat ederseniz bu slaytımızda artış yerine azalış meydana getirmiştir. Burasını tekrarlayalım. XC ile XB'ye göre karşılaştırıldığında gelir etkisinde bir geriye doğruş, yani X malından vazgeçme durumu vardır. Demek ki tüketici burada X malını tercih etmek yerine Y ya da Z malını tercih etmiş olabilir. Bakın, X malının fiyatının düşmesi kullanılan reel gelir artışı sonrası X malı miktarında azalmaya sebep olmuştur. Buna gelir etkisi adını vermiştik hatırlanacağı üzere. X malı üzerinden fiyat düştü. Kullanılan X malı miktarı azaldı. O zaman aralarında azaldı azaldı pozitif yönlü bir ilişki vardır. Gelir etkisinin pozitif olmasını buradan tanımlayabiliriz. Eğer negatif ikame etkimiz pozitif gelir etkimizden daha büyükse bu mallara biz düşük mallar adını veriyoruz. Bu konunun sonunda slide şeklinde gösterip özet bir tabloda, slaytımızın içinde özet bir tabloda bunları tekrar hatırlatacağız. Bir sonraki mal grubunda dikkat edilirse başlangıçta yine diğer iki örnekte olduğu gibi A noktasında tüketici dengedeyken X malının fiyatının düşmesi arkadaşlar tüketicinin yeni denge noktasının B malına doğru yer değiştirmesine sebep olmuştur. Burada toplam etki XA ile XB arasında olacağı için şurada şunu XA ile XB arasındaki etkinin toplam etki olduğunu söyleyebiliriz. Yine hayali bütçe doğrumuzu çizdik. Eski eş fayda eğrisine teğet olduğu tek bir nokta var. C noktası, onu aldık. Hayali C noktamız. Biz toplam etkiyi ayrıştırmaya çalışıyoruz. Lütfen bunu unutmayın. Buna bağlı olarak X malının fiyatının düşmesi kullanılan X malı miktarını arttırmıştır diyorum. Bakıyoruz. Evet, X malı miktarı artmıştır. O zaman bizim ikame etkimiz burada ortaya çıkmakta. Yani malın fiyatı düştüğünde kullanılan miktarı arttığı için o zaman nasıl ikame etkisinden bahsediyoruz? Negatif yönlü bir ikame etkisinden bahsediyoruz ki HITS için bireysel talep eğrisini, yani talep eğrisini çizerken bu ilişkiyi kullanacağız. Gelir etkisinin yarattığı duruma baktığımızda C noktasından B noktasına doğru gelir etkisine bağlı olarak X'ten kullanılan miktar azalmıştır sevgili arkadaşlar. Dikkat edin, C noktasından artış yönünde bir değişiklik yok. Tam tersi C noktasından, hayali C noktasından B noktasına doğru gidildiğinde X malından azalış yönünde bir değişiklik var. Bunun anlamı şu demek, kişi gelir etkisine bağlı olarak X malını tercih etmek yerine başka bir malı tercih etmiştir. Az önceki slaytta da bahsetmiştik. Burada da hatırlatalım. Reel gelir artıyor. X malının artmasına bağlı olarak bu fix bir durum. Buna bağlı olaraksa X malından kullanılmak istenilen miktar azalmaktadır. Buna biz gelir etkisi adını vermiştik. Şimdi burada çok çok önemli bir Diğer slayttan farklılık var. Dikkat ederseniz ikame etkisindeki değişimin büyüklüğü gelir etkisindeki değişimin büyüklüğünden daha küçük arkadaşlar. Buna bağlı olarak gelir etkisi, pozitif gelir etkisi negatif ikame etkisinden daha büyükse bu tip mallara Giffen mallar adını vermekteyiz. Giffen mallar oldukça önemli bir konu. Öncelikle aşağıdaki yansımasına baktığımızda Hicksgill talep eğrisi için hiçbir değişiklik yok. Hicksgill talep eğrisi yine diğer iki slaytımızda olduğu gibi bir önceki. İkame etkisini dikkate almakta ve negatif eğime sahiptir. Negatif eğimli olarak çiziyoruz. Nereden negatifti? X'in fiyatı düştüğünde X'in kullanılan miktarı artmakta. Diğer taraftan toplam etkiyi dikkate alan Marshall 1 içinse negatif bir durumdan ne yazık ki bahsedemeyiz. Bu özel durum karşımıza çıkabilir. Burada Marshall 1 talep eğrisinin pozitif yönlü çizildiğini görmekteyiz arkadaşlar. Evet, talep eğrileri pozitif yönlü Marshall talep eğrisi için konuşursak Giffen mallar için pozitif yönlü çizilmektedir. Bu alışılmış bir durum değil. Biz talep eğrisinin hep negatif olduğunu, negatif yönlü olduğunu düşünürüz. Ancak bu özel durum Marshall talep eğrisi için Giffen mallarında değişmekte. Bu da karşımıza ileride sınav sorusu olarak gelebilmektedir arkadaşlar. Hemen damgamızı vuralım kısmına baktığımızda Giffen mallar için konuştuğumuzda her Giffen mal aynı zamanda bir düşük maldır. Yani düşük mallar kümesini daha büyük düşünebiliriz. Bunlar içerisinde Giffen mal vardır. Ancak her düşük mal Giffen mal değildir sevgili arkadaşlar. Bu da geçmiş dönemde mikro iktisat soruları arasında karşımıza çıkmıştı. Hangisi doğrudur diye. Her Giffen mal düşük mal iken her düşük mal Giffen mal değildir. Bunların özetini gösteren tablomuzda normal mal, düşük mal, Giffen mallardan bahsedeceğiz. Kişi şekli olarak bunları konuşmuştuk. Ayrıca tam tamamlayıcı, tam ikame ve son olarak da negatif, daha doğrusu tam ikame ve tam tamamlayıcı mallar sonrası tablomuzu bitireceğiz. Normal mallar için baktığımızda her ikisinde de ikame etkisi negatif negatif olduğu için toplam etkinin değerinin negatif olduğunu söyleyebiliriz. Düşük mallarda hatırlanacağı üzere İkame etkisi negatif yönlüydü ve daha büyüktü gelir etkisinden. Buna bağlı olarak toplam etki bundan etkilenir ve toplam etkinin işaretinin negatif olduğunu söylüyoruz. Az önce konuştuğumuz slaytta gelir etkisi pozitif eğimliydi ve büyüklük olarak mesafe olarak daha büyüktü negatif olan ikame etkisinden ve bunun sonucunda toplam etkinin değerinin pozitif olduğunu söylüyoruz. Bu pozitifliği tekrar hatırlatalım. Az önce Marshall-Gill talep eğrisinin pozitif yönlü çizilmesine sebep olmuştur arkadaşlar. Bu pozitifliği oraya bağlayabiliriz. Hicksgill talep eğrisi için bir sıkıntı yok. İkame etkisi dikkat ederseniz hepsi için hepsinde negatif olduğundan dolayı Normal, düşük ve GIFA mallar için söylüyoruz. Negatif eğimli Hicksgil talep eğrisi çizilmektedir. Tam tamamlayıcı mallara baktığımızda diğer özel durumlarda tam tamamlayıcı mallar arasında ikame etkisi olmadığından dolayı bu nedenle toplam etki gelir etkisine eşittir arkadaşlar. Sadece toplam etkinin gelir etkisinden etkilendiğini söylüyoruz. Çünkü ikame etkisi yoktur. Tam ikame mallar içinse gelir etkisinin sıfır olduğu, çünkü tam ikame olduğu için aralarında ikame etkisi çok yüksek. Toplam etkiyi belirleyen şeyin ikame etkisi olduğunu ya da ikame etkisine eşit olduğunu söylememiz yanlış olmaz arkadaşlar. Bu şekilde söylenebilir. Burada özel bir durum daha var. Tam ikame mallar için Marshallgil talep ile Hicksgil talep eğrileri çakışıktır. Bu söylenebilir. Aynı eğridir. İkisi için de çizilebilecek yine özel durumlardan bir tanesi. Negatif ikame etkisinin pozitif gelir etkisine eşit olduğu durumlar yine geçmiş dönemlerde karşımıza çıkmıştı. Pozitif yönde bir ikame var. Negatif yönde bir ikame var. Pozitif yönde de gelir etkisi var. Bunların birbirine eşit olduğu, mesafe olarak eşit olduğu durumlarda o zaman toplam etkinin sıfır olduğunu söylememiz yanlış olmayacaktır. Bu nedenle Marshallgil talep eğrisi miktar eksenine diktir arkadaşlar. Bu tablo ilerleyen dönemlerde özellikle bu konu için soru yakalamamızda çok çok büyük önem taşımakta diye vurgulayabiliriz. Hemen arkasından Hicksgil talep fonksiyonunun türetilmesi konusuna bakalım. Nasıl türetiyoruz? Bakın dikkat ederseniz bir fayda fonksiyonumuz var. Fayda fonksiyonunun altında X ve Y mallarından oluşan tüketicinin dengesini gösteren eş marjinal fayda ilkesini görmekteyiz. MUX bölü MUY eşittir Px bölü PY. Dikkat edilirse burası eş fayda eğrisinin eğimiydi. Şurası da bütçe doğrumuzun eğimiydi. Bunları açtığımızda açılmış hali. Y malını çekiyoruz arkadaşlar. Y malına göre düzenliyoruz. Y malına göre düzenlenmiş hali bu şekilde gösterirken X malına göre düzenlenmiş hali hemen yanındadır. Eğer ben bunu mesela ilk olarak konuştuğu Y malı olduğu için Y malına göre olan kısmı fayda fonksiyonundaki X yerine koyarsam ve buradan da çekim işlemlerini yapıp düzenlemeyi yaptığımda dikkat ederseniz Y malı için Hicksgil talep fonksiyonunu elde ederim. Aynı şey X için geçerli. X için yukarıda dengeyi düzenlemiştik. X için düzenlediğim dengeyi şuradaki fayda fonksiyonunda Y yerine koyduğumda ve buna göre düzenlemesini yaptığımda X malına bağlı olarak elde edilecek olan Hicksgil talep fonksiyonunu görmekteyiz. Marshallgil talep fonksiyonuna baktığımızda dikkat ederseniz Cobb-Douglas fayda fonksiyonu var. Burada X'in üzerindeki, X malının üzerindeki alfa ve beta katsayıları önemli. Biz bunu daha önce denge çözümlemesinde bahsetmiştik. Yeniden hatırlatalım. Bu bizim tüketici dengemizi gösteriyor. Yine aynı şekilde eş fayda eğrisinin eğimiyle X malının Pardon, bütçe doğrusunun eğiminin birbirine eşit olduğu yerlerde. MUX'i yukarıdaki MUX haline getirmek için X'e göre türevinin alınması gerekir. Y'ye göre MUY'yi bulmak için Y'ye göre türevlerini alıyoruz. Burada dikkat ederseniz türevleri alınmış halleri var. Düzenlenmiş halleri var. X'i ve Y'yi tek tek ayrı ayrı çekebiliriz. Y'yi tek çekmişiz. X'i göstermek için tek çekmişiz. Bunları alıp arkadaşlar bizim bütçe doğrumuzda yerine koyarsak Y için ve X için buradan Y için elde edebileceğimiz değişimi görmekteyiz. Biz bunu tüketici dengesini anlatırken kısa yol olarak da bahsetmiştik. Oldukça önemlidir. Matematiksel soruların çözümünde yine o bir önceki videomuzda dengeyi anlatan videomuzu incelediğinizde bu çözümü göreceksiniz. Marshall talep fonksiyonu türetilmesi aslında X malının ve Y malının ne kadar kullanılması gerektiğini de bize çözümler ve böylece Y malı için oluşacak olan değişimi görmekteyiz sevgili arkadaşlar bu slaytımızda. Bir sonraki slaytımızda yine aynı şekilde Cobb-Douglas fayda fonksiyonumuz verilmiş. Biz burada yine dengemizi görmekteyiz. Tüketici dengesinden bahsediyoruz. MUX'i bulmak için yukarıdakinin X'e göre türevi, aşağıda payda kısmında MUY'yi bulmak için de Y'ye göre türevleri alındı. Türevlere göre düzenleyip şu şekle getirdik son halinde. Buradan X'i ve Y'yi yine çekebiliriz. Hangisini istiyorsak X'ini de çektik. Y yerine bütçe doğrusunda yazdık. Buradan da X yerine bütçe doğrusunda yazdık. Düzenlemeyi yaptığımızda burada yalnız bıraktığımız bu sefer Y değil, bir önceki slayttan farklı olarak X olarak karşımıza çıkmakta. X'e göre yeniden düzenlediğimizde X malı için bu denge durumunda ne kadarlık kullanılması, ne kadar mal kullanılması gerektiğini Marshall talep fonksiyonunda gösteren eşitliktir bu sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu video dersimizde tüketici dengesini değiştiren bir malın fiyatının değişimi üzerinde konuştuk. Özellikle de Hicks analizi üzerine oldukça yoğunlaştık. Bu mikro iktisatta en azından soru yakalamak adına çok çok önem arz eden bir konudur. Bir sonraki slaytımızda görüşene kadar esen kalın.